Ne nerede neyin nesi, bulmak bu işin eğlencesi. Bu açının kaçtır derecesi, bol kahkaha ikramiyesi. Bizim çocuklar çok kuşkucu, onlara lazım bir ipucu. Karıştırırlar sağı solu, ararlar bir çözüm yolu. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi.
Bilmeceyi okuyorum. Benim iki pencerem var. Etrafı etten duvar. Her gün erken açarım, gece olunca kaparım.
Pencere. Çok basitmiş.
Pencere olamaz. Çünkü bilmecede zaten pencere kelimesi geçiyor.
O zaman perde. Sabah olunca açarız, gece olunca kaparız.
Hangi perde?
Bilmecede iki pencere diyor. Daha belirgin bir şeye işaret ediyor.
Bilmeceyi tekrarlıyorum. Benim iki pencerem var. Etrafı etten duvar. Her gün erken açarım. Gece olunca kaparım.
Etrafı etten nasıl olur ki?
Demek ki vücudumuzda bir organ bu.
Evet, iki pencere, iki gözümüz.
Yine benim sayemde buldunuz. Ben olmasam ne yapardınız?
Hemen şımarma. Bu da ipucu bilmecesi. Hüdaverdi'nin sakladığı kitabı arıyoruz.
Hangi gözle bulacağız kitabı?
Eminim kocaman bir gözdür.
Gözünüzü dört açın. Herhangi bir göz gördüğünüzde söyleyin. Logit, aradığımız kitabı anlatsana bize.
Ali Kuşçu'nun matematik kitabını arıyoruz. Ali Kuşçu, beş yüz yıl önce yaşamış çok önemli bir astronom ve matematikçidir. Timur İmparatoru kuşlarla ilgilendiği için ona Kuşçu lakabını vermiştir ve tarihe bu isimle geçmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in çağırmasıyla İstanbul'a gelmiştir. Bu matematik kitabını da Fatih Sultan Mehmet'e ithaf etmiştir.
Hey bakın, şu heykelin gözü var.
Burnuna kadar gömülmüş dev bir büst. Yalnız gözleri, alnı ve saçı görünüyor.
İçeride bir tünel var.
Tamam işte, aradığımız göz bu olmalı.
Kelimenin tam anlamıyla adamın gözüne gireceğiz.
Mert dur! Kırık camlar içeri girerken bir yerimizi kesebilir. Onun yerine camı kırmadan sökebiliriz. Bakın, camı sadece macun tutuyor.
Mert, tünel dediğin bu muydu?
Çok eğlenceli değil mi?
İşte tünel budur. Düz ve yatay.
Burası bir mutfak.
Ama hiç yiyecek bir şey yok.
Yukarıya bakın.
Ne? Yiyecek mi buldun?
İçinde bir şey var.
Kitap mı? Kitap mı?
Hayır. Rulo şeklinde bir kağıt var.
Açılın açılın. Ona ancak Can Şef ulaşabilir.
Açılın. Esas Aslı Şef geliyor.
Açılın, tuttum onu.
Neyse ki kırılmadı.
Camı da epey sağlammış.
Bana ver. Evdeki tüm kavanozları ben açıyorum. Uf.
Evdeki kavanozları açtığına emin misin?
Bu çok sıkıymış. Konserve kavanozu gibi inatçı. Ama ben daha inatçıyım.
Mert, ne yapıyorsun? Kıracaksın.
Keşke kırılsa. Kırılmaz cam sanki.
Annem konserveleri nasıl açıyordu? Hmm, şimdi hatırladım. Sıcak suya tutuyordu.
Boşuna uğraşma. Ben açamadıysam kimse açamaz. Kapak bozulmuş bir kere.
Cam da bozulmuş olmalı. Onu da kıramadın ya.
Ama, ama nasıl açtın?
Genleşme ve büzülme sayesinde. Kavanoz sıcakken kapanmış. Kapak soğuyunca büzülmüş. Böylece kavanozu sımsıkı geçmiş. Şimdi kapağı ısıtınca kapak genleşti ve rahat açıldı.
E notta ne yazıyor?
Burada hiçbir şey yazmıyor.
Boş kağıt bu. Şaka gibi.
Her şey boş bir kağıt için miydi?
Bir dakika, bu ferman limon kokuyor.
Yani?
Yani kağıda limon suyuyla gizli bir yazı yazılmış.
Gizli yazı mı?
E nasıl göreceğiz gizli yazıyı?
Isıtarak.
Hani bir şey çıkmadı.
Bu ampuller çok garip. Isınmış olmaları gerekliydi.
Işıkları çok parlak değil ki nasıl ısınsınlar?
Orada ocak var.
Ampul ışığı daha parlak olduğunda...
Bu da ne demek?
Duvardaki ampullerden bahsediyor olmalı.
Ampulleri silerek mi parlatacağız?
Hayır, ışığın parlaklığını kastediyor.
O zaman ampulleri değiştireceğiz.
Etrafta ampul mü var? Neyle değiştireceğiz?
Belki Lugit'te fazla ampul vardır.
Sen beni masa lambasıyla karıştırıyorsun herhalde. Ampul ne arar bende?
Belki ampul bulmamıza gerek yoktur.
Bu ampulleri daha parlak yapacak bir yol mu var?
Evet, ampulleri değil, devreyi değiştireceğiz.
Bu ampuller seri bağlanmış. Biz paralel bağlayacağız.
Seri ne demek? Paralel ne demek?
Hepsini anlatacağım. Önce şu ampullerin elektrik kaynağını bir bulalım. Şimdi elektrik buradan gidiyor, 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 gidiyor. Önce bu ampule. Sonra bu ampule geliyor. Buradan tekrar geri dönüyor. Böyle arka arkaya bağlanmaya seri bağlama deniyor. İki ampul buradaki elektriği paylaşıyor. O yüzden çok parlak değiller.
Peki paralel bağlama nasıl oluyor?
Ben biliyorum. Göstereyim mi?
Göster ama önce elektriği keselim.
Buradan gelen elektriği ikiye böleceğiz. İki yol birbirine paralel olacak. Buna da paralel bağlama deniyor.
Evet, ışık daha parlak oldu.
Çünkü böyle ikisi de elektriği tam alıyor.
Keşke yemek kitabı olsaydı. Hazır mutfaktayken yemek yapardık.